Sonra şeyi çekelim, unutturmayalım. Ben sana yıldız. Proje atıkların azaltılması ile ilgiliydi. Ee, biz e, çok başarılı bir süreç geçirdik proje açısından. E, atıkların azaltılması ile ilgili önemli gelişmeler kaydettik. Öğrencilerimizin kişilik gelişimlerinde de çok e, gelişme oldu. Biz bu yaptığımız çalışmalarla on dokuz okulun katıldığı projede artık yarışma sürecine, değerlendirme sürecine girmiş olduk. E, bu değerlendirme sürecinden sonra umarız e, dereceye gireceğiz.
Yazalım. Voleybol.
Abi.
Dersinizi böldüm, özür dilerim. Ee, şey kontrol yapabilir miyim? Arkadaşlar sizin de bildiğiniz üzere biz Toyota Çevre ve Yenilikçi Fikirler Projesi'nden e, arkadaşlarınızız. E, bugün gene kontrol yapacağız. E, şimdi öğretmenim sınıf mevcudunu öğrenebilir miyim bugün için?
On altı.
Kaç kişide matara var?
Mataralar.
E, çıkabilir mi mataralar?
Benim mataram yok, şişem var. Benim evde. Şişe de olabilir.
beş, altı.
Hayır, şişe olamaz.
Ekmek almaya gittiğimizde e, plastik torbaya değil bez torbaya koyacağız.
Arkadaşlar sizin de bildiğiniz üzere biz Toyota Çevre ve Yenilikçi Fikirler Projesi'nden arkadaşlarınızız. Bugün size tekrar kontrol için geldik. E, bugünkü sınıf mevcutluğunuzu öğrenebilir miyim?
Yirmi üç.
E, yanında kaç kişinin matarası var? Kaldırabilir mi? E, kaç kişinin yanında bez mendili var? Kaldırabilirler mi? Ee, pekala kaç kişide tabak var? Cam tabak. Ee, görebilir miyim?
Havaya kaldırma.
Çünkü köpük tabaklar hem kansere neden oluyor hem de kuşlar yiyerek ölüyor.
Öğretmenim canlılar köpük tabağı e, yemek sanıp yiyorlar ve ölüyorlar ve sağlığımız açısından zararlı.
Yiyerek ölüyorlar. Bir de köpük tabakları koyduğumuz yemekler köpük tabaklar kanserojen madde içerdiği için kansere neden oluyor.
Evet, aferin.
Evet, e, biz bu plastiklerle ilgili birçok e, araştırma yaptık ve biz bu proje kapsamında e, en çok plastik poşet ve köpük tabakların yaygın olduğunu fark ettik. Okulumuzda da köpük tabaklarla ilgili eylem yaptık ve eylemimiz hala sürmektedir. Ve ikinci sırada plastik poşetlerin çok öncelikli olduğunu fark ettik. Plastik poşetleri de engellemek amacıyla e, hem eylem yapıyoruz hem de köyümüzde bez torba dağıtımı yapıyoruz. Ya
Anket yok.
Bilgi kartımız.
Teşekkür ederim.
Evet, eş torbamız.
Teşekkür ederiz. Da yaygın değil. Elimizden geldiğince destek olmak isteriz tabii. Umarım herkes bez torba kullanmaya başlar.
Siz... Yüksek ses.
Plastikçilere bu da ceza gelir.
Ee,
Artık beş plastik
oradan
Tamam. Almadılar mı evde? Koy, koy o zaman. Koy o zaman. Vallahi iyi ya. Arabayıcıyı da yakalayalım o zaman.
Motorcuyu da yakalayalım.
Hocam geliyorlar, dağılmışlar.
Bundan sonra plastik yok yani.
Yok plastik, plastik yok.
İyi bari.
Alın bunu evin, evinizin yok.
İyi hadi sağ olun. Var olun. Var mı bir şey?
Yok.
Siz de böyle
Kartımız, bunu okursunuz. Biz e, plastik torbaları kullanmak istemiyoruz. Çevreye hem de sağlığımıza zarar veriyor.
Evet, haklısınız canım.
E, Plastik poşet kullanmasını istemiyoruz.
Doğru. Evet.
Bir daha kullanmayın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. İyi günler.
Canım teşekkür. Ya plastik poşet aslında zararlı, biz de biliyoruz yani. En güzeli tabii torba kullanmak.
Misiniz?
Zararlıysa kullanmayız, ne yapalım? <clears throat> Zararlıysa evet kullanmayız.
Çok.
Bildiğiniz gibi plastikler doğaya ve insan e, hayatını e, etkiliyor, sağlığına zarar veriyor. E, biz de e, insanları ve doğayı korumak için e, size kullanmanız için bez torba veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Ücreti var mı?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Kullanmanızı öneririz.
Çok çok teşekkürler çocuklar.
Öğrenciler size bez torba hediye ettiler. Bundan sonra kullanmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ben her zaman bunu düşünüyordum. Poşet mümkün olduğu kadar kullanmamak istiyorum. Ee, evdeki plastikleri dahi hep atıyorum. Durdurmuyorum pek evde.
Böyle. Kullanacak mısınız sürekli?
Kullanırız, kullanırız çocuğum.
Yani plastik poşet kullanmayacaksınız bundan sonra, öyle mi?
E, kullanmayız. Şeyse zararsa bunu kullanırız çocuğum.
Gel.
İyi ki buralardasınız ve bizi de mutlu ettiniz.
About this project.
Well, it, it's better to use these than to use plastic bags.
Bir tane
Yes. You will use then in
Eylemi yap, yapıyoruz. Artık e, plastik poşet yerine bez torba kullanmanızı istiyoruz.
Oldu. Teşekkürler. Tamam. Bundan sonra da biz bez torba kullanacağız. Daha güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Ben de
Okulumuzda bir proje var. Toyota Çevre ve Yenilikçi Fikirler Projesi. Projede bir sürü etkinlik yapıyoruz. Bu etkinliklerden biri de köpük tabakların kullanımı ve zararları. Şimdi biliyoruz ki köpük tabaklar petrolden yapılır. Bu köpük tabaklar hem çevreye hem de insan sağlığına zararlıdır. Siz de bizlere destek olmak için köpük tabakların kullanımını azaltmak için lütfen evlerinizden kendiniz tabak getirin ve kendiniz yemeklerinizi tabaklarınızda yiyin. Bakın arkadaşımız ne güzel kendi tabağını getirmiş, burada yiyor. Alkışlıyoruz buraya tabak getirmiş. Artık ben de tabak getiriyorum. Ben de evden kendi tabak getirip burada kendi tabağımla yemek yiyeceğim. Daha sağlıklı. Burası, burası. Şimdi biz bu köpük tabakların kullanımı ile ilgili bir eylem yaptık. Biliyoruz ki köpük tabaklar hem çevreye hem de sağ, sağlığa çok zararlı. O yüzden biz de bu atıkları azaltmak için bir de bizim de katkımız olsun dedik. Biz de evden kendi tabağımızı getirmeye başladık. Bir ay önce ilk olarak ben kendi evimden tabağımı getirdim. Daha sonra herkes benden esinlenerek, görerek getirmeye başladılar. Şimdi bu yemekhanedeki dörtte biri yaklaşık yirmi beş otuz civarında kişi kendi tabaklarını evden getiriyorlar.
Aylin, kendi tabağını getirmişsin. Niye getirdin?
Köpüklü tabaklar kansere yol açabiliyormuş. O yüzden e, kendi kanser olmak istemiyorum.
Köpük tabaklar doğaya çok fazla kirletiyor. Ee, ben de tabak getirdim ve bunu e, tabağa yemekten sonra yıkayıp dolaba.
Yani plastik e, tabak insanlara ve hayvanlara zarar veriyor. Biz de işte bundan
E, plastik tabakların her şeye zarar verdiğini biliyorum. Sağlığım ve doğa için yapamayacağım hiçbir şey yok. E, söz konusu doğa olunca gerçekten tüm şey yaparım. Doğayı seven biriyim. Harika bu yüzden kendi evimden
Biz e, buraya gelen çocukları bilgilendiriyoruz. Onların düşüncelerini alıyoruz. Bunu ilk önce e, duvarlara bilgi kartları asarak e, gösterdik. Onları okuyup ondan sonra buraya bilgi masası açtık.
Yarın bugün de gideceğim.
Biliyor musunuz?
Yaptığımız çalışmayla ilgili bir grafik hazırladık. Bu etrafımızda bir yürüyüşe çıkacaktık. Etrafımızda neler gördüysek onlara işaret attık ve en son en çok olarak plastik torbaların çok fazla olduğunu gördük. Ve bununla ilgili bir çalışma yapmaya karar verdik ve öğretmenimiz eşliğinde burada, buraya geldik. Burada bir eylem yapıyoruz şu anda.
Ablalar yolu açar mısınız? Burası pazarcıların yolları.
Marketler plastik poşetleri parayla verseydi aynı çöplükte kullanır mıydınız? Plastik poşet yasak olsaydı destekler miydiniz? Bundan sonra alışveriş kullanmayı
Kesinlikle kullanılması gerekiyor. Bundan sonra kullanmayı düşünüyorum.
Bundan
Ee, mesela alışverişe giderken evden poşet götürüyor musunuz? Marketler e, plastik poşetleri parayla verseydi aynı çöplükte kullanır mıydınız? Plastik poşet yasak olsaydı destekler miydiniz?
evet.
Ee, e, alışverişe giderken evden poşet götürüyor musunuz? Götürüyorum.
Nasıl cevap?
Ama babam alıyor hocam. Plastik poşet yasak olsaydı destekler miydiniz?
Örnek olarak proje grubumuz yanlarında bez mendil taşıdı sürekli olarak, e, plastik su, su şişesi yerine matara taşıdılar. E, ayrıca e, yemekhanemizde kullanılan küçük tabaklara bir e, karşı çıkmak için evlerinden e, zorlu, zorlu bir şekilde olsa, okulda yıkıyor olsalar bile tabak getirdiler. Porselen tabak, cam tabak getirdiler. Böyle bir tepki gösterdiler. Ardından e, projemizin gene e, diğer sınıflarda, diğer e, okulun içinde yayılması için sürekli olarak öğrencilerimiz istatistik tuttular. Sınıflara girerek sınıftaki mevcuda göre kaç kişinin e, bez mendil kullandığını, kaç kişinin matara kullandığını kaydını tuttular. Sürekli olarak yükselen bir ivmenin olduğunu gördük. Sayı giderek arttı.